Hadi gel babacığım. Çok mu yoruldun? Hadi bu akşam son bir kez bir antrenman daha yap. Hadi gel babacığım. Gitti. Babişko hadi. Süpersin adamım. İşte bu. Kafkas Doruk Koçulu. yüz metre. Gel gel. Çok yorgun ama gene gel gel. Hadi babacığım. Hadi görsünler. Tüm dünya görsün. Hadi. İşte bu, gel gel. Hayır, evet. Ay, gidiyor. Hayır. Gel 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 gel. Gel. Gel Kafkas. Hadi gel. İşte bu. Evet, bir. Evet, dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Hadi hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Yapabilirsin Raki. Hadi Raki. Hadi Raki. Gel gel gel. Hadi gel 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 gel. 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 Evet. Evet. Evet, kulvardan güç al. Doğru yapıyorsun. Evet. <laughs>
Çok güzel, aynı yerde sayıyoruz.
Bu kadar diyorsun. Kötüsü knockout. Tamam annesi.
Hadi iyi geceler.
Görüntüleri kapatalım mı?